Mağaradaki gözyaşları. Allah Resulü ve Sıddık dostu bir saatlik yolculuğun ardından Sevr Dağı'ndaki mağaranın önüne gelmişlerdi. Mağaranın kapısına vardıklarında Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz'e, "Ya Resulallah, ben önden gireyim," dedi. Mağaranın içini temizleyip her yeri dikkatlice kontrol etti. Yılan ve akrep çıkmaması için gördüğü bütün delikleri gömleğinden yırttığı parçalarla kapattı. Sonra da Efendimiz'e, "Gel artık ya Resulallah," diye seslendi. Efendimiz de mağaranın içine girdi. Çok yorgundu. Başını Hazreti Ebu Bekir'in dizine koydu ve öylece uyuyakaldı. Bu sırada Hazreti Ebu Bekir deliklerden birinin açık kaldığını fark etti. Delikleri kapatmak için kullandığı bez de bitmişti. Oradan yılan çıkıp da Efendimiz'e zarar vermesin diye o deliği de ayağının topuğunu dayayarak kapattı. Bir süre sonra o delikteki bir yılan Hazreti Ebu Bekir'in ayağını ısırıverdi. Hazreti Ebu Bekir topuğunda hissettiği acıya rağmen Efendimiz'i rahatsız etmemek için hiç kımıldamıyordu. Fakat çektiği acı gözlerinden yaşların boşalmasına sebep olmuştu. Bu gözyaşları Resulullah'ın yüzüne damlamaya başlayınca Efendimiz hemen uyanıverdi. Durumu öğrenince mübarek tükürüğüyle ıslattığı elini yılanın ısırdığı yere sürdü. O anda Hazreti Ebu Bekir'in topuğundaki ağrı kesilmişti. Sanki hiç yılan sokmamış gibi ayağı hemen iyileşti.